Evet arkadaşlar, İlginç Balıklar serisi Fener balığıyla yine karşınızdayız. Ben ve kameramanım Cevat Kelle. Evet, müşterimiz Fener balığı aldı. Balığın kafasını çorba yapacakmış. Kuyruğunu da fileto şeklinde istedi. Evet, onu hazırlayacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar önce şöyle bir kesik yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Fener balığı gerçekten çok lezzetli balık. Yani benim en favori 3 balığım arasına girebilir diye. Girer yani, onu belirteyim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kuyruğunu bu şekilde soyuyoruz. Ters çevireyim. Zaten size daha önce anlatmıştım diğer videomda. En değerli yeri kuyruğu arkadaşlar. Yanak etlerini de alıyorum. Eti ne kadar değerli biliyorsunuz. Bu balığı zaten bilen bilir. Evet. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Yanak etlerimizi güzelce alıyoruz. Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Komple derisini almış olduk. Şimdi balığın iç temizliğini yapıyorum şu anda. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu fener balığının midesi. Evet, bu şekilde. Bu şekilde iç temizliğini de yapmış olacağız. Şuradan. Evet arkadaşlar. Kafasını dediğim gibi çorbada kullanacak. Çok lezzetli bir balık. Fener balığını herkese öneririm arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Evet, bu şekilde iç temizliğini de yapmış olduk. Afiyet olsun.
Yok efendim.
Afiyet olsun arkadaşlar.